Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şahane böyle çıtır çıtır sarımsaklı yoğurtla da yiyebileceğiniz çok güzel mücverler yaptım. Üstelik mücveri havuçlu yaptım. Havuçlu yaptığınızda çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Hadi nasıl yapıyorum bakalım. Evet, gördüğünüz üzere mücver çekeceğiz. Ama bu mücverde değişik bazı şeyler var. Dereotu kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Evde olmadığı için kullanmıyorum. Onun yerine maydanoz kullanmıyorum. Hani normalde de maydanoz kullanıyorum yani buna. Şimdi neler kullanıyorum tek tek bakalım. 2 tane böyle orta boy kabak kullanacağım. Bir tane şöyle orta boy havuç kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz kadar yeşil soğan, bir avuç şöyle maydanoz. Olsaydı bir avuç da dereotu kullanacaktım. 2 adet yumurta kullanıyorum. Şöyle 3 diş kadar da sarımsak kullanacağım. Diğerlerini de kullanırken göstereceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar kabaklarımızı rendeleyerek başlayalım. Dış kabuğunu soymadım. Sadece yıkadım. Şuralarını kestim. Rendemin şöyle büyük olan gözüyle bu şekilde rendeliyorum. Kabaklarımı şöyle gördüğünüz gibi rendeledim. Şimdi de arkadaşlar yine şu kısımla havucu da rendeliyorum. Şöyle havucumu da gördüğünüz gibi rendeledim. Şimdi arkadaşlar hemen şu maydanozu ve yeşil soğanı ince ince doğruyorum. Yeşil soğanımı da havucumun üstüne alıyorum. Bu arada arkadaşlar kesme tahtamdan aşırı derecede memnunum. Yani öyle böyle değil. Woodwings'in çok beğenirsiniz. Instagram'ımdan da ulaşabilirsiniz. Yani çok güzel yapmışlar vallahi. Dediğim gibi evde dereotu varsa aynı miktarda dereotu da ekleyebilirsiniz. Bunu da havuçların üstüne atıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar kabaklarımın suyunu süzmem lazım. Nasıl yapıyoruz? Şöyle elime avucuma alıyorum. Bir güzel sıkıyorum. Suyu bunda kalsın. Diğer tarafını şu yine havuçların üstüne alacağım. Peşine şu kırdığım 2 tane yumurtayı üstüne ekliyorum. Ve şurada 3 diş sarımsağım var. Bunları bir güzel şöyle ezip ezip bunun içine ekleyeceğim.
Peşine baharatlarını bir koyalım. Şöyle 1,5 çay kaşığı gibi tuz atacağım. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar karabiber. Birazcık da ben mor reyhan kullanacağım arkadaşlar, kurutulmuş. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama yakışıyor eğer varsa. Ben geçen almıştım, kuruttum. Şöyle az bir şey bundan da ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı gibi de kırmızı pul biber. Bunları bir karıştırayım hemen. Ondan sonra da ununu ekleyelim. Şöyle ıslaklığı tam istediğim gibi değil arkadaşlar. Ben bir yumurta daha kıracağım. 3 yumurta yapalım. Yumurtalarım küçüktü çünkü. Yumurtalarım küçük olduğu için o yüzden 3 yumurtaya çıkardım yani. Hemen şöyle karıştırayım. Evet, şöyle ıslak ıslak olması işime geliyor. Şimdi unu ekleyeceğim. Şöyle bir kahve fincanı unu önce bir koydum. Şu ikincisi. Şöyle bir hemen karıştırayım. Böyle macun kıvamında olması lazım. Ne çok cıvık olmalı, ne çok unu olmalı. Tam ortası yapacağız. Bence biraz daha un eksiğimiz var. Şöyle üçüncü fincan un da koyuyorum. İşte bu kıvam tam anlamıyla benim istediğim kıvam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Evet, yağım kızdığında arkadaşlar şöyle alıyorum ve şöyle de yayacağım. Etrafı da batırdık. <laughs> Yeni bol olacak anlaşılan. Bu şekilde arkalı önlü kızartmaya başlıyoruz. Bu şekilde diğerlerini de kızartıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi mücverlerim hazırlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Şöyle görün. Uf, acayip sıcak. Şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Oradan da eğer tariflerimi denerseniz bana fotoğraflarını ulaştırın ki onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Hoşçakalın.